Hazırlık var. Yemeğin adı gendime değil mi?
Gendime, evet.
Gendime. Hep gendime.
Gendime. Evet, gendime çorbası.
Gendime çorbası hazırlayacağız. Malzemelerini hemen anlatalım. Çorbamızla başlayalım ve diğer yemeklerimizi de size tariflerini verelim. Şimdi gendime nohut var içinde.
Evet.
Buğday var.
Un var. Tereyağı yüzüne edeceğim. Nanesi var. Bu kadar.
Bol yoğurt var.
Evet.
Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi hazırlamaya başlıyoruz. Önce ne yapmamız lazım?
Önce gendimeyi koyacağım içine. Yoğurduna, ununa çalacağım.
Karıştıracağız hepsini.
Evet. Tuzunu koyup, nohudunu koyup suyuyla kaynatacağım.
Yapalım. Fatma ablamız tüm malzemeyi koydu. Yoğurtla beraber ve suyla onu ayran kıvamına getirdi. Kıvamı önemli. Buğdayımız, nohutumuz hepsi tenceremizin içinde. Şimdi bu kaynayacak.
Kaynayacak. Yağ edeceğim.
Ardından üzerine sosu yapılacak.
Evet, evet.
Nane ve tereyağıyla da sosu yapılacak üzerine ve afiyetle yenecek. Fatma ablacığım ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Güle güle yiyin siz de.
Sırada yaprak sarma ya da yaprak dolma.